Bu ayeti şirke delil olarak aldı. Biraz oradan biraz bak şimdi. Burada diyor ki قُلِ ادْعُوا الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِهِ. De ki Allah'la kendi aranızda olduğunuzu zannettikleriniz var ya, onları çağırın bakalım yardıma. Yetiş ya Abdülkadir Geylani diyorsun, çağırın. فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. Sizin sıkıntınızı ne giderebilirler ne de bir başka tarafa çevirebilirler. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ. Bunların yardıma çağırdıkları var ya, mesela Abdülkadir Geylani. يَبْتَغُونَ اِلَى رَبِّهِمُ الْوَسِيلَ. Bunlar Cenab-ı Hakk'a Allah'ın rızasını kazandıracak bir vesile peşindeler. Ne yapacağız da paçayı kurtaracağız diye. Ya da İsa şöyle diyorlar. Onun vesile peşinde. Yani vesile nedir? Allahü Teala iman ve salih amel. Eyyuhum akrab. Hangisi daha yakın? Cenab-ı Hakk'ın rızasına hangisi daha uygun diye araştırıyor. Ve yercûne rahmetehu. Allah'ın rahmetini umut eder ve yehâfûne azâbehu. Azabından korkarlar. İnne azâbe rabbike mahdûra. Senin Rabbinin azabı kaçınılması gereken şeydir. Şimdi bu ayeti okuyor, diyor ki işte yebtegûne ilâ rabbihimul vesile. Allah'a götürecek bir vesile ararlar diyor. Biz de diyor işte Abdülkadir Geylani vesile yapıyoruz aramızda. Şimdi kesiyor, başının sonunu kesiyor. Ayeti şirke delil alıyor. Şimdi işte bunlar için söylüyor Allahü Teala o ayette. Bunlar için söylüyor. Adam kitap yazıyor. Feveylül lezîne yektubûnel kitâbe bieydihim. Kendi elleriyle kitap yazıyor. Ve yekulne hâzâ min indillah. Ayeti de böyle cımbızlamasını alıyor. Bu Allah böyle diyor diyor işte. Feveylün liyeşterû bihi semenen galîlâ. Bunu yapıyorlar ki birazcık menfaat elde etsinler. Dünyada kalacak bir menfaat. Feveylün lehum mimma kesebet eydihim. Feveylün lehum mimma ketebet eydihim. Elleriyle yazdıklarından dolayı yazık onlara. O kitapları alan bir sürü cahil cühela var, onlar değil. Zannediyorlar ki bu hoca Allah'ın emrine aykırı bir şey söylemez. Feveylün lehum mimma ketebet eydihim. Elleriyle yazdıklarından dolayı yazıklar olsun onlara. Ve veylün lehum mimma yeksibun. Kazandıklarından dolayı da yazıklar olsun.